Abi adamların hepsini vurduk da kızın kaçıncı katta oturduğunu nereden bileceğiz? Tek tek katlara bakacağız. Sen önden git. Ben geliyorum. Tamam abi. Ulan Gülsu. Ulan Gülsu. Kime istifa mektubu yaydırdığını sen bilmiyorsun. Sen gittikten sonra sıra Bekir Doğan'a da gelecekti. Hayırlısı bakalım. Topluca sizi sünnet edeceğim, sünnet. <laughs> Nerede lan bu? Ne? Geldi. Cemal Özbey. Ya Cemal Özbey. Güzellik. Sen hayırdır ha? Sen ne yaramazlıklara baş bela açtın kendine? Sen kime iftira attığını bilmiyorsun herhalde. Bırakın da gideyim lütfen. Zaten bu apartmanda ben oturmuyorum. Bekir kes lan sesini. O Bekir Doğan'ı da yok edeceğim seni Bekir. Seni de yok edeceğim. Konuşturamadın geri zekalı. Kapıyı kilitle. Peki abi. Hayır, hayır, hayır. Çekil lan böyle. Kızım sen ne az mısın ya? Sen ayrı, Bekir Doğan ayrı. Ulan sen hemen beklemezdin böyle bir şerefsizlik. Cemal Özbey lütfen bırak beni gideyim. He, kesin. Ah! Ya. Böyle kucağıma düşersin. Hayır, elinizdeki bıçağı bırakın lütfen. Lütfen anlaşalım. Ben sizin kötünüz için yapmadım. Beni Bekir Doğan zorladı. Lan mız kes lan sesini. Bekir Doğan zorlamış aynen. Çocuk en azından senden akıllı. Lütfen beni bırakın. Aynen. Ah! Şimdi nereden bıçaklayayım seni? Ah, yapmayın. Ben seçtim. Ah! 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 Ee, güzellik. Böyle elime düşersen, kucağıma düşersen sonun böyle olacağını biliyorsun değil mi? Kesinlikle. O Bekir Doğan'ı artık ahirette görürsün ki Bekir Doğan da kesin ölür.
Hı, kestaneler de geldi taze taze. Vallahi güzelim, sen olmasan şöyle... Hmm. Oh, sıcak dedim sana ama. Of. Sıcakmış, bakamadım. Beğendin mi? Güzel, ellerine sağlık. Afiyet olsun. Ee, bayağıdır mutlusun. Yani kimse seni üzmüyor en azından. Yok be, beni üzecek adam daha anasının karnından doğmadı. Hiç öyle emin olma Fırat'cığım. Nasıl emin olmayayım güzelim? Öyle. Bu aralar benim canımı sıkan kimse yok yani. Ama sen yine de fazla emin olma yani. Cemal Özbey her an bir şey yapabilir. Ya da Bekir Doğan. Ki Bekir Doğan artık bize bulaşmıyor. Ha, akıllı oldu en azından. Senin yüzünden düşen bin parça sanki. Ne oldu? Birisi canını mı sıktı? Yok ya. Mustafa Hoca olsa var ya ne güzel olurdu. En azından okula da giderdik. Güzelim, okulun sahibi artık benim. Mustafa Hoca değil. Mustafa Hoca Bekir Doğan'ın ofisine aldı, o kadar. Orası öyle de yani o adam çok iyi adam yani. Herhalde ilelebet orada kalacak hali yok. Gelecek yani, abartma. Kaç gün sonra gelir? Of Dicle, abarttıkça abartıyorsun ha. Ya soruyorum sadece kaç gün sonra gelir? Ya gelir, niye gelmesin? Bir iki hafta zaten kalacakmış, sonra gelecekmiş Ankara'dan. Nerede bu deli kız ya? Üf, şunu da apartmanı karıştırıyorum. Ha, şurası. Şu yukarıda evet. Gülsu. Hı? Güzelim. Gü- Gülsu. Gülsu. Hayır. Abi. Ne var lan gerizekalı? Ee, şimdi biz kızı öldürdük de ya Bekir Doğan anlar senin yaptığını? Ya sen hiç pembe yalan diye bir şey duymadın mı? Aptal. Pembe yalan ne? Hayda, çatladık şimdi ha. Pembe yalan böyle ucuz yalandır. Yani karşındaki kişi sana aynı Bekir Doğan'ın yapacağı gibi varsayım yapıyorum yani. Bekir Doğan öyle bir şey yapar mı orası bilmem. Artist artist böyle hareketler yaparsa sen de diyeceksin yani işte ben yapmadım işte, varsayım yani zart surt işte.
Abi yine kızı öldürmeseydik. Belki kız değil de... Ya koskocaman ülkede Gülsüm olacak yani. Ya tek Gülsüm olacak yani. Ulan gerizekalı. Aptal. O kız yapmış işte. Bekir Doğan'ın nerede sevdiği birisi varsa bizi ihanet eder. Ama o Bekir Doğan'la da sonra görüşeceğim. Hı? Hı. Çık lan dışarı. Ne diyorsun? Çık lan dışarı. Abi çık hadi. Hayırdır Bekir Doğan? Yine neye celallisin? Ulan sen yaptın değil mi lan? Neyi yapmışım lan ben? Gül suyu yerlerde kanlı gördüm. Birisi kesmiş biçmiş, kızın ağzından kanlar akıyor, kolundan kanlar akıyor, göğsünden kanlar akıyor. Her yerini kesip biçmiş hangi ruh hastasıysa. Sen yaptın değil mi? Sen de geldi bıçak gözüküyor çünkü. Bak Bekir Doğan. Benim canımı sıkma. Ulan senin canını sıksam ne olur lan? Sen yaptın değil mi? O psikopatlıkları sen yaptın. Benim sevdiğim kızı sen aldın değil mi? Ulan sen kimi daha tehdit ettiğini bilmiyorsun lan. Bana bak Cemal Efendi. Sen yaptıysan söyle, seni yemin ediyorum burada gebertirim. Peki o kızı öldürmek dışında başka kim yapmış olabilir tahmin et. Sen yapmış olmayasın. Bıçak senin cebinde gezer. <laughs> Ulan o kadar aptalsın ki. Ulan o kızı nereye koyduğunu ben bilmiyorum. O apartmana işim gücüm yok. O kedi sıçrıklı kokan apartmana ben nasıl gireyim? Sen o kadar geri zekalı mısın? Bir saniye bir saniye. Kim yapmış olabilir peki? Ulan aptal. Fırat. Ne? Evet Fırat. Fırat yapmış olabilir. Yaptı da. Sen ne dediğinin farkında mısın? Lan gerizekalı biliyorum herhalde. Bildiğim için sana söylüyorum. Ama kabahat bende ki senin ayakçını dinliyorum. Fırat D J'yi de yanına alıp senin kız arkadaşını kesmiş kesmiş. Ben mi kestim? Koskocaman ülkede bir tek bıçağı ben mi taşıyorum? Sen Fırat'ın öyle çocuk olduğuna bakma. O babasından silah eğitimi almış bir çocuk. Silah eğitimi alan bir çocuk da bir zahmet bıçak eğitimi de alır. Doğru söylediğine ben nasıl inanacağım? Hayda çattık köfteye. Ulan aptal! Yalan söylediysen beni şuradan camdan aşağı atsınlar. Ulan Cemal Özbey sana güveniyorum. Umarım güvenimi sarsmazsın. <laughs> O kadar aptalsın ki. Yani benim yaptığıma da inanıyorsan pes. Ulan on beş yıldır sen beni tanıyorsun lan. Askerde ben birisini bıçaklamadım.
Bana güveniyorsan ya da güvenmiyorsan bilmiyorum ama bana güvenmiyorsan burada beni bıçakla. Al. Al hadi. Gerek yok. Koy onu cebine. Demek ki Fırat yaptı. Evet. Ya Bekir Doğan sen ne kalın kafalısın. Alınma da yani. Bir şey söyleyince o mu yaptı bu mu yaptı? Evet Fırat yaptı tabii ki de. Babam yapacak hali yok. Onu bunun yanına bırakmayacağım. Benim yakındaki kim ne varsa onu öldürdüyse yemin ediyorum onu onun yanına bırakmayacağım. E işte ben de seni bunu bekliyorum. Allah'a emanet. Görüşürüz. <laughs> Ulan Bekir Doğan, o kadar aptalsın ki benim bıçakladığım insanların sayısını bile bilmiyorsun. Şimdi de Fırat'ın evine gidiyorsun ya. Pes babam pes. <laughs> Bir de bana meydan okuyor. Götelek. He? Oldu bu börekte. Ayşe al sen şunu. Börek mi yaptınız? Evet al. Şu masaya koy. Akşam olduğunda Fırat'la gel ne yeriz. Tamam. Neli bu börek? Patatesli. Tamam. Ben bakarım. Tamam. Geldim. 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 Öf. Kolay gelsin yenge. Senin ne işin var burada? Hangi yüzle gelip oğlumu kışkırtmaya geldin acaba? <laughs> Merak etmeyiniz. Oğlunuzu kışkırtmak için gelmedim. Hı hı. Senin başka bildiklerin ne vardır? Bekir Doğan. Ne için geldin dedim. Ne yapıyorsun? Vay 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 vay. Eviniz anmışık. Ki daha önceden geldim ama oğlunuz bana biraz yavşaklı. Bak düzgün konuş benim oğlum hakkında, senin ağzını yırtarım. <laughs> Ne dediniz? Ağız yırtma mı? Ah be yenge. Bak düzgün konuş öyle yenge menge. Senden yaşça büyüğüm, benim canımı sıkma. Erkenden iş hayatına atılmışsın diye kıçın kalkmasın. E tabii senin oğlun çalışmıyor ki. Benim yaşadıklarımı yani benim çalıştığım olayları bir görse var ya. Ah. Börek. Neli?
Ah! Hmm, patatesli. Bir de kıymalı. En sevdiğim ikili. Hmm. Çok güzel yapmışsınız. Ellerinize sağlık. O pis ellerini benim böreklerime elleme, seni fena yaparım. <laughs> Oğlunuzun ne kadar şerefsiz olduğunu söylemek için geldim bu eve hanımefendi. Bana bak, benim oğlum hakkında düzgün konuş. Seni yemin ediyorum polise veririm ha. Verin. Arayın yüz elli beşi gelsin. Ama unutmayın, oğlunuzu ben şikayet edeceğim. Ya sen ne demeye çalışıyorsun ya? Oğlum ne hakla şikayet edersin? Oğlum bir... Ver kesin sesinizi. O elini indir, ben sana yaşça büyüğüm. Dua et, Fırat'ın babası ölmüş. Fırat'ın babası seni böyle görse var ya, kemiklerini şuracıkta kırardı. Oğlunuz benim sevdiğim kızı öldürmüş. Daha kimin kimin kır, kırıyor kemiklerini. Ne? Evet. <laughs> Oğlunuz benim sevdiğim kızın canını almış. Daha ne? Ya sen ne dediğinin farkında mısın? Fırat'ın öyle psikopatlık yapacağını ben inanıyor muyum sence? Oğlum fevri, tamam mı? Fevri olabilir ama öyle psikopatlıklar yapan bir tip değil. Ha, aynen kesin. Ben senin anneni tanıyordum. Allah rahmet eylesin. Öldü. Kadıncağız senin bu psikopat halini görse ne yapardı? Benim de senin annemin yanına yollayasım geldi. Ne kadar da şans. Şimdi defol git evimden. Oğlunuz gelene kadar bu evde misafirim hanımefendi. Bana bak Bekir Doğan. Benim canımı sıkma. Bu evden derhal defol git. Yoksa... Yoksa ne? Ulan ilk önce şivenizi düzeltin. Defol, defol. O ne be? Gitmiyorum. Oğlunuz gelene kadar gitmiyorum. Sen bilirsin. Fırat geldiğinde sana ağız burun girdiğinde görürsün. Ha? Yeter! Size de başlayacağım, oğlunuza da. Oğlunuz bir şerefsizlik yapmış ama söylemiyor. Aa, belim. Ee, bir börek daha yiyeyim. Sonra da sakat bırakayım. Aa. Hmm. Nefis. Aa. Tıt.
Aa!